Arkadaşlar günaydınlar. Herkese merhabalar. Şimdi bugün sizlere bu dört x yapma potansiyeli beklediğim kağıttan bahsedeceğim. Peki neye göre, neye dayanarak diyorsun sen bunu dersen, şimdi bakacağız arkadaşlar buna da. Şimdi burada biz daha öncesinde incelediğimiz hisselerde bakın bir Hatsan'dan bahsetmiştik. Hatsan nereden halka arz oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yirmi üç liralardan şu an seksen üç lira, yani dört katına yakın bir oran yaptı. Değil mi? Hani vade birazcık uzun tabii ki, vadeyi de e, hani bir hisse hemen hemen her zaman yani kısa vadede e, dört kat yapmaz. Bunu söylememiz gerekiyor. Ondan sonrasında mesela hani örneklendirilmiş bunlar yeni halka arzlar arkadaşlar. Bakın halka arzlarda lotu düşük olan şirketleri alırlar, ileri sürerler. Mesela Kale Seramik de ilk başta e, yirmi yedi liradan halka arz edildi. yüz otuz iki liraya çıktı. Yani e, yine nereden baksanız dört kata yakın. Aynı şekilde arkadaşlar bakalım Hatsan, Hatsan'ı hemen söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman e, Hatsan'da Hatsan'ı söylemiştik ya. E, Kuzey Boru, heh, Kuzey Boru'dan bahsedeceğim. Kuzey Boru'ya bir bahsedelim arkadaşlar. Kuzey Boru da kırk üç liradan halka arz oldu. Şu an yüz elli, yüz altmış lira seviyelerinde. Yani bu ne demek oluyor? Bu da aynı şekilde dört kat yapmış ama dört kat yapmayan bir hissemiz var. Bu da nedir arkadaşlar? Hemen bir göstereyim. Bunu daha öncesinde söylemiştik mesela. Cates, Çatalağzı Termik Santral. Buradan almıştık biz zaten direnç hedeflerimiz buralardı. Bizim bir üstel hedefimizde arkadaşlar bakın neresi var? Hemen bir göstereyim zaten. Ee, çanağın hedef fiyatı bize yüz yirmi liraları, yani konuşamadım. Bize yüz yirmi liraları gösteriyor. Yani biz şu ara şuradan alsak bu hisseyi yetmiş beş lira bandından, bakın şu an Bollinger bandında bir daralma var. Gerçekten bu e, alt seviyelerden bir tepki gelir gibi duruyor. Eğer ki tabii biz bunu bu diplerinde söyledik zaten, buradan buralara alanlara zaten güzel karlar söyledik. yüzde yüz yirmi sekizlere varan karlar oldu. Gerçekten işte dört kat yapacak hisselerden beklediğimiz potansiyelde bu yeni halka arz hisseler bizim için nedir? Potansiyeli yüksek hisselerdir. Lotu az olması bizim için avantajdır. Cates'teki lot sayısı o kadar az değil ama hatta kaç lotu vardı bunun? Hemen izninizi istiyorum arkadaşlar. Dolaşımdaki lot miktarına bakmak için bir saniyenizi istiyorum. Hemen bakacağım. Bunu da çok rahat bulabilirsiniz isterseniz. Bilmeyenler için bunu da tarif edebilirim daha sonrasında. Bakalım arkadaşlar. otuz üç milyon lot, otuz üç milyon otuz altı bin yedi yüz on altı lot toplam dolaşımdaki pay. Yani gerçekten lotu çok yüksek değil, çok düşük de değil arkadaşlar. Aslında düşük, bakmayın. Bu fiyatlarda bu hisse kalmaz. Yani nasıl bir balina gelip götürdüyse aynı şekilde bu hisseyi de götürecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi burada beklediğimiz destek bölgesi neresi? yetmiş üç lira yirmi beş kuruş. Bakın bu yetmiş üç lira yirmi beş kuruşlardan bir tepki gelirse Ya da eğer ki ben uzun vadeciyim, hani birebir kazanmak istiyorum derseniz yetmiş üç yirmi beş altmış yedi doksan bandından bu hisseyi, hatta bu aralık da kötü değil, yetmiş beş lira seviyeleri de kötü değil. Buralardan alırsınız arkadaşlar. Hedef fiyatı tamamlanana kadar, yani yüz yirmi liralara kadar beklersiniz. Bu birazcık vade yataya sardı. Bakın R S I'miz yükseldi. Burada kulağını büktü. Kulağı büktü mü ne diyecektik aşağılarda, ama artık tepkiler gelebilir. Yani R S I'miz da düşük olduğu için bir tık daha mesela böyle kırk dörtlere inip oradan tepki gelebilir. Bir bakacağız ama buralar alım için gerçekten fitil asmaları değerlendirin. Alın, durun, unutun. Hani birebir katlama potansiyeli olan, daha sonrasında yani yüz yirmi liralardan bahsettik. Tabii bunun üç yüz dört yüz liralara gitme durumu da var. Hele ki güzel bir bilanço gelirse arkadaşlar tadından yenmez. O yüzden ne diyoruz? Potansiyeli olan hisselerden bir tanesidir bu da. Bununla, hani bundan hiçbir alın satın tutun tavsiyesi değil, onu da söyleyeyim sizlere. Bununla değerlendirmek isteyen arkadaşlarımıza bereketli olsun. Tamam, biz aldık, sattık, güzel bir kar ettik arkadaşlar. yüzde yüze yakın bir kar da salladık. Ondan sonrasında ne yaptık? Tekrardan dediğimiz gibi zaten piyasa değeri altmış yedi lira doksan kuruş. Şu an piyasa değerine yakın işlem görüşü. Pahalı olmayan bir şirket. Bu tarz şirketlerde gerçekten arkadaşlar kolay kolay bulunacak şirket değil. Şu anki zaten borsa yükselişinden sonra e, ne diyoruz biz? Ucuz şirket kalmadı. Ucuz şirket kalmadı mı? Aslında var. Yani güzel bir kar açıkladıktan sonra Çatalağzı Termik Santral tadından yenmez. yüzde yüz, yüzde iki yüz, üç yüz hatta dört yüzlere varan giren balinaya bağlı diğerlerinden çıkacaktır. Diğerlerinden çıktıktan sonra burada hatta oradan çıkıp buradan toplamaya ufaktan başlamıştır muhtemelen. E, tabii takaslarına bakmıyoruz şu anda. Gerçekten burada neyi göreceğiz arkadaşlar? Güzel bir hareket izleyeceğimizi, güzel bir kar alacağımızı tahmin ediyorum. Peki bir şeye daha göstermek istiyorum. Hacim. Hacim bizim için hisselerde çok önemliydi. İnternet bağlantımız çok yavaş. Ne hikmetse hava bozuk ondan herhalde. Bizim de öyle havayla ilgili bir problemimiz var. Hava bozuk oldu mu internet çekmiyor. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi hacim de çok önemli. Hacim faktörünü de lütfen atlamamanızı tavsiye ediyorum. Ee, o yüzden hacim artışı gördüğümüz hisselerde de öncelikle bir düşüş, ondan sonra düşükten toplama, ondan sonra tekrar üstel yönlü bir hareket bekliyoruz arkadaşlar. Bakın hacim de çok düşük. Yani buralarda yüklü değil. Bakın yüklü değil. Ufak ufak alımlar yapabileceğimiz hisselerden bir tanesi. Hacim de böyle ortalama fena değil. Gerçekten aslında düşük de yani. Ee, onun için değerlendirmemiz gereken hisselerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. İşte bize fırsat hissesi dediğimiz hisselerden bir tanesi de bu diyorum.
Hepimize bol kazançlar olsun. üç, dört, beş aylık, altı aylık vadelerde de düşünebilirsiniz bu kağıdı. Ama gerçekten enflasyon karşısında ezilmeyeceğimiz kağıtlardan bir tanesi olarak düşünüyorum diyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar hepimize.